Ben sana nasıl dayanacağım? Öksüzüm, yetimim. Babadan şeyini tatmadılar. Babasız büyüdüler. Hem babalar oldum, hem analar oldum.
Çok kahramanmış.
Onlar da bana destek oldu. Hiç beni üzmediler. Allah da kendileri üzmeye dedim. Devamlı Allah'a yalvarıydım kızım. Ne yapacağım bilmiyorum. Allah'ım sen bilirsin Rabbim.
Allah yolunu
Rabbim sen bilirsin.
Görev başındayken şehit oldu.
Uy ben öyleydim, dün yerindeydim o zaman. Altı buçukta konuştum kuzum. Ben araya arardı, aradı. Baktım telefonum çaldı, baktım demek ki bir yere orada çağırdılar mı ettilerse açmadı, ben açtım. Dedi anne ben seni sonra ararım dedi. Bana söylemedi, ben helikoptere bineceğim diye söylemedi, üzüleyim diye.
Aralıkta gitmiştim ben Şırnak'a.
Üzüleyim diye söylemedi bana.
O anlatmıştı orada yaşadığı geçmişteki sıkıntılarını.
Çok sıkıntı yaşadı.
Dertleşmiştik onunla.
Çok sıkıntı yaşadı benim kızım.
Evet, yaşamış.
Çok sıkıntı yaşadı.
Hain alçak ve köpekler oldu.
Heh. En sonunda çok sıkıntı yaşadı. Kızım her şeyi söyledi.